Bir de bu hali var. Üç aşamanın da fotoğrafları var. Belediye niye oraya taşınıyor diyorlar. Belediye niye oraya taşınıyor? Destek okulu.
Yalova Belediye binasında okul yapılamaz. Bundan 2,5 sene önce aynı alanda, arkamızda gördüğünüz alan, aynı konu üzerinde okul yapılmasıydı. Yalova Platformu bir basın açıklaması yapmıştı. O gün hangi noktadaysak bugün de aynı noktadayız. Kimse okul yapılmasına karşı değil. Ama okul için seçilen alan öğrencilerin sağlığını tehlikeye atacak bir yer ise böyle bir girişime tüm gücümüzle karşı çıkmak bir yurttaşlık görevidir. Bu konu her gündeme geldiğinde sorduğumuz zaman bir türlü cevap alamadığımız sorular, beklenen Yalova depreminde oluşma ihtimali yüksek devasa dalgalara karşı ne gibi önlemler alınacaktır? Trafiğin, gürültünün, hareketliliğin böylesine yoğun olduğu bir bölgede öğrencilerin derslerine ilgisi nasıl sağlanacaktır? Okul başlama ve bitiş saatlerinde oluşacak trafik hareketliliğine karşı ne gibi önlemler alınacaktır? Bunların cevaplarını hala alabilmiş değiliz. Bu ve buna benzer birçok soru cevaplandırılmadan konuyla ilgili sivil toplum kuruluşları ve diğer kurumlara danışılmadan yangından mal kaçırırcasına bir inşaat faaliyetine girişmek geri dönülmesi olanaksız zararlar oluşturacaktır. Yalova Belediye binasının içler acısı durumu nedeniyle acilen boşaltılması istenirken ve belediye yetkililerinin tüm enerjisini bu konuyu çözmek için, çözüm bulmak için harcaması gerekirken sırf ben yaptım oldu mantığıyla yapılacak olan okul inşaatına zaman ve kaynak ayırması akıl alacak bir tutum değildir. 2,5 sene önce apar topar inşaat faaliyetleri başlanmış, alandaki ağaçların bir kısmı sökülerek yerleri değiştirilmiş ama mahkeme kararı sonucu inşaat faaliyetleri durdurulunca olay sökülen ağaçlara ve haraba haline gelmiş bir yeşil alanı olmuştur. Şu arkamızda duran koca koca kurumuş çam ağaçları işte o dönemde sökülüp yerleri değiştirilen ağaçlardır.
Bir ağacı bile doğru dürüst söküp yerini değiştirmeyi beceremeyenler kalkmış bugün kum yığınları üzerine kocaman okul binası dikeceğiz ve içine de çocuklarımızı dolduracağız diyorlar. Yakın gelecekte olacakları göz önüne aldığımızda meteoroloji alanı park yapılmalı ve yeşil alan olarak korunmalıdır. Altyapısı hazırlanarak yakın civarda yaşayanlar için deprem sonrası su baskını tehlikesi geçtikten sonra toplanma alanı olarak düzenlenmelidir. Açıklamamız bu kadardır. Teşekkür ediyorum. Teşekkür ederim. Havama, suyuma, toprağıma dokunma. Havama, suyuma, toprağıma dokunma. Havama, suyuma, toprağıma dokunma.
İyi günler arkadaşlar. Meteoroloji alanında yapılacağı söylenilen okulla ilgili basın açıklamamızı yaptık Yalova Platformu olarak. Buradaki bizler için bu konuya karşı çıkmamızın en büyük sebebi beklenen deprem oluştuğunda oluşabilecek dev dalgalar, kimi raporlara göre 3 metre, kimilerine göre 5 metre oluşabilecek dalgalara karşı çocuklarımızın nasıl korunacağı. Bu konuda hiçbir yetkiliden, hiçbir sorumludan bir kelime, bir söz işitmedik. Böyle büyük tehlikenin olduğu alanda bir ilkokula yapılması bizlerce kabul edilebilir bir şey değildir. Ondan dolayı itirazlarımızı yaptık, basın açıklamamızı yaptık. Mücadelemize hukuk çerçevesinde devam edeceğimizi buradan bildiriyoruz. Diyeceklerimiz bu kadar. Arkada çıkan top kazılan alan tamamen kum yığını. Böyle bir yere bina yapılır mı? Yapılır. Ama sen o binayı destekleyecek kazıkları çakıp yeterli altyapıyı sağlayabilecek misin? Sorun orada. Yani onun maliyetini karşılayabilecek misin? Burayı öyle büyük bir maliyetle okul yapmak yerine çok daha ucuza çıkacak başka bir yerde okul yapılabilir. Zemin gördüğümüz kadarıyla sağlam değil. Deprem tehlikesinden sonraki dalgalar var ve diğer bir konuda unuttuk. Yalova'nın en işlek caddesi, Yalova'nın girişi böyle bir yerde bu kadar trafik yoğunluğunun olduğu, İDO'nun çıkışı böyle bir alanda çocuklarımızı okul yapacağız demek çocuklarımız için hiçbir aklımıza, mantığımıza yatmıyor bizim. O konuda da şüphelerimiz var. İnşaat başladı ama ne tabelası var, izinleri var mı yok, hiçbir şey de bilmiyoruz. Garip bir dönemden geçmekteyiz.